Allianz 6 yıldır üst üste dünyanın bir numaralı global sigorta markası. Milyonlarca kişinin sağlıkta ilk tercihi. E bugün sağlığını koruyan Allianz senin yarınını da düşünür. Allianz Besim seni yarınlara hazırlar.
Pardon, bugün diyorsunuz, yarın diyorsunuz. Geçmişe bir şey yapamıyor muyuz?
Yok, geçmişe gidemiyoruz.
En azından saçlara bir şey yapsak?
Geçmiş geçmiştir ama Allianz Besim'le yarınların güvence altında.
Bugünden yarına Allianz seninle.
Aygaz diyorum, Aygaz diyorum, Aygaz diyorum. Bu ne performansmış, yol yokuş tanımazmış, 100 oktan bambaşka. Aygaz diyorum, sevmedim boşuna, bakmadan yaza kışa, çıkarım her
100 oktan garantisi sadece Aygaz istasyonlarında sizi bekliyor.
Aygaz diyorum.
Kendine baktıran rengarenk ürünlerin. 12-25 Haziran tarihleri arasında Sensodyne tam koruma ve beyazlatıcı diş macunu 50 ml ve diş fırçası 139 lira 95 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros hepimize iyi gelecek. I got a good, good feeling.
Sınırlı sayıda Egea, Haziran ayına özel 999.900 liradan başlayan fiyatlarla fiyat showroomlarında.
Migros'a gelenler manileri kazanıyor. 12-25 Haziran tarihleri arasında kişisel bakım, kozmetik ve sağlık ürünlerinde tek seferde yapacağınız 1000 lira ve üzeri alışverişlerinize 200 money hediye.
Migros hepimize iyi gelecek.
Patron, koş terliklerimi getir. Patron, terlikler. Ah, bir kere de anlasa.
Bir kere de anlasa.
Red Bull kanatlandırır. Yeni Red Bull Pink Edition. Ahududu aromasıyla.
Her başarının bir bravo'yu hak ettiğini, Golf Bravo'nunsa Belçika çikolatalı olduğunu herkes bilir.
Bravo.
Golf dondurma kalitesini de en iyi tadan bilir.
I can do this when you're nothing, nothing. If I said it, might have got about it. Wanna play, yeah, we to meet you. Come on, da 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 da. Come on, da da da, let's go.
Meyveli ve multivitaminli Golf roketi en iyi anneler, Golf dondurma kalitesini de en iyi tadan bilir.
Böyle bir latte hem de evde.
Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
Lezzet üçgeni Golf Roko'yu tabii ki en iyi gençler bilir. Golf dondurma kalitesini de en iyi tadan bilir.